Merhaba sevgili arkadaşlar. Sizlerle birlikte insanda üreme sistemi ve embriyolojik gelişim kısmını bitirdik. Şimdi M E B kazanım kavrama testlerini birlikte çözerek konuyu pekiştireceğiz. İlk sorumuzdan başlayalım. Aşağıda verilenlerden hangisi dişi üreme sistemine ait olan döl yatağının yani rahimin görevlerinden birisi değildir? Embriyonun tutunup yerleştiği yerdir. Evet, gebelik sürecinde büyüklüğü artar. Yapısında bol miktarda kılcal damar vardır. Bu sayede embriyoyu besler. Hamilelik boyunca bebeği korur. Fakat yumurta ve spermin döllendiği yer arkadaşlar fallopi tüpüydü. Yani yumurta kanalıydı. Bu yüzden Denizli yanlıştır. İnsanda dişi üreme sisteminde hipofiz hormonları ve eşey hormonları birbiri birbirini negatif ve pozitif feedback mekanizmalarıyla etkiler arkadaşlar. Aşağıda verilen e, dişi bir bireyin üreme sistemini kontrol eden hormon çiftlerinden hangisi arasında feedback vardır? Arkadaşlar e, L H ve L T H arasında birbirini uyarma e, durumu söz konusu değil. F S H, L H içinde değil. Zaten östrojen, testosteron ve L T H testosteron e, dişi ve erkek üreme sisteminde ayrı ayrı bulunmakta. Arkadaşlar F S H östrojenin üretimini e, tetikler. Fazla östrojen salgılanması ise F S H hormonunun salgısını baskılar. Yani negatif ve pozitif feedback mekanizmaları A şıkkında görülmektedir. Menstrual döngü sırasında yumurtanın olgunlaşmasından serbest kalmasına kadar geçen sürede ki evreler hangi sırayla gerçekleşmektedir? İlk olarak folikül evresinde folikül gelişecek ve yumurta oluşturulacak. Yumurtanın folikülden yırtılıp çıkması yani yumurtlama, ovülasyon. Onun arkasından folikül yağ ile dolup arkadaşlar sarı cismi yani korpus luteumu oluşturacağı evre ve arkasından menstruasyon yani döllenmemiş yumurtanın kan damarlarının, kan, kanın ve embriyonun e, endometrium tabakasının yani rahim duvarlarının atıldığı evre gerçekleşecek. Dolayısıyla arkadaşlar cevabımız Denizli olacak. Dördüncü soruya bakalım. F S H hormonunun zamanla arttığını görüyoruz buradaki grafikte. Profaz birde bekleyen yumurta F S H hormonu ile birlikte uyarılmıştır. Olgunlaşan folikülün yırtılması arkadaşlar L H'ın artmasıyla mümkündür. Süt bezlerinin gelişmesi de L T H yani prolaktin hormonunun artmasıyla mümkündür. O yüzden cevabımız Adana. Beşinci sorumuza bakalım. Menstrual döngü evreleriyle ilgili olaylardan hangisi yanlıştır? Ovülasyon evresi bir iki gün sürer ve hormonların etkisiyle e, folikül yırtılır diyor. Evet, ovülasyon yumurtlama evresiydi arkadaşlar. Menstruasyon evresinde rahim iç duvarı parçalanır. Doğru bir ifade. Korpus luteum evresinde yumurta vücut dışına atılır diyor. Bu arkadaşlar menstruasyon evresi olmalıydı. Korpus luteum değil. Folikül evresinde foliküller gelişir. Evet, ovülasyondaysa yumurtlama olur ve sillerle yumurta döllenme kanalına geçer. Doğru bir ifade. Yukarıda verilenlerden hangisi arkadaşlar dişi üreme sistemini farklı hastalıklardan koruyan adaptasyonlardandır diyor bize. Ee, buraya bakarsak arkadaşlar vajinada bir zar bulunması ki halk arasında kızlık zarı olarak tabir edilir. Bu içeriye e, mikroorganizmaların, e, enfektif maddelerin girmesini engeller. Vajinanın pH 'ın asidik olması yine mikroorganizmaları öldürücü etkilidir. Düzenli muayene ve kontrolden geçmek de dişi üreme sistemi sağlığını koruyacaktır. Bu yüzden cevabımız Edirne. Diğer sorumuza bakalım. Hipofiz hormonundan salgılanıp folikülleri büyüten hormonumuz arkadaşlar F S H. Yine hipofiz bezinden salgılanan folikülü yırtan ve yumurtayı e, serbest bırakan hormonumuz L H. Korpus luteum'dan salgılanan ve e, rahim içinde rahimi embriyo için hazırlayan ve süngerimsi bir hal aldıran hormonumuzsa progesteron. Bu yüzden arkadaşlar cevabımız Bursa. sekize bakalım. Ee, erkek üreme sistemi ile ilgili bir soru. Spermlerin oluştuğu yer seminifer tüpçükler arkadaşlar. Hareket ve dölleyebilme yeteneği kazandığı yer epididimiz ve depo edildiği yerde vas deferens kanalı olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla cevabımız Bursa. Yumurtalıktan salınıp uterusa gelen bir yumurta eğer döllenmemişse hangi olay gerçekleşmeyecektir diyor arkadaşlar. E, korpus luteum bozulacak, yumurta dışarı atılacak, rahim duvarı da gebelik olmadığı için parçalanacak. Progesteron da artık rahimi parçalanmaması için e, zorlamayacak, miktarını azaltacak. Yumurtanın uterusa yani rahme tutunması arkadaşlar gebeliği ifade edecek. O yüzden Denizli gerçekleşmez eğer döllenme yoksa. onuncu soruya bakıyorum. Anne karnındaki dönemde artış gösteriyor. Ergenlik öncesi dönemde sabit, doğurganlık döneminde ise gitgide azalıyor. O zaman burada X'ten e, X için ne yazabiliriz arkadaşlar? Anne karnında artacak, ergenlik öncesi değişmeyecek, doğurganlıkta azalacak. Burada ifade etmek istediğimiz şey yumurta sayısı. Erkek üreme sisteminde testisler skrotum denilen kesededir. Doğru bir ifade. Spermlerin canlılığını korumak için testisler vücut dışında tutulur skrotum kesesinde. Doğru. Sperm ve idrarın atıldığı kanal üretradır. Erkeklerde aynı açıklıktan dışarıya atılırlar. Erkek üreme sisteminde progesteron hormonu yoktur arkadaşlar. O dişi üreme sistemine aittir. Penis de boşaltım kanalı etrafında kan damarlarıyla kuşatılmış süngerimsi bir dokudur. Doğru.
on ikinci sorumuza bakalım. Döllenme doğal yollarla gerçekleşmiyorsa in vitro fertilizasyon gibi yöntemler kullanılabilir. Yukarıda verilenlerden hangisi bu evrenin laboratuvardaki kısmı olarak değerlendirilir diyor. Arkadaşlar oogenez ve spermatogenez, yani yumurta ve sperm oluşması canlının vücudunda gerçekleşir zaten. Bu yüzden bunlar laboratuvar ortamında gerçekleşecek olaylar değildir. Ama e, spermle yumurtayı dölletebilmek için akrozom enzimlerinin zona pellucida'yı parçalaması ve embriyo oluşturması laboratuvar ortamında gerçekleşir in vitro fertilizasyon yönteminde. Evet, diğer testimize geçelim arkadaşlar. Oradaki sorularımızı da hızlıca çözelim. Evet. Birinci sorumuzda zigotla başlayıp yaşam döngüsü boyunca gerçekleşen olaylar arkadaşlar gelişme olarak ifade ediyoruz. Gelişmenin başlangıcında hızlı ve birbirini takip eden mitoz bölünmelerin olduğu evre segmentasyondu. Embriyonik tabakalardan doku ve organ oluşması da organogenezi ifade ediyor bize. Dolayısıyla birinci sorumuzun cevabı Bursa. İkiye bakıyorum. İlk üç aylık dönem gebelikte çok önemlidir arkadaşlar. Buna göre hangisi gebelikte görülecek bir anormallik yaratabilecek bir dış faktör değildir? Gıdalar, virüsler, yüksek enerjili ışınlar, ruhsal etmenler dış faktörlerdir. Fakat genetik faktörler iç faktörlerdir arkadaşlar. İnsanın embriyonik gelişimi sırasında oluşan plasentada bulunan anneye ait kılcal damarlarla embriyoya ait kılcal damarların kan akış yönü terstir. Bu bize ne sağlamaz? Anneden embriyoya daha fazla besin aktarımı, daha kolay besin aktarımı yapılmasını sağlar arkadaşlar. Embriyodan anneye metabolik atıkların geçmesini sağlar. Anneden embriyoya oksijen, embriyodan anneye karbondioksit geçer. Fakat anne ile bebeğin kanı arkadaşlar doğumdan önce karışmaz. Dolayısıyla kan hücreleri iletimi söz konusu değildir anne ile bebek arasında. Spermin yapısını görüyorsunuz arkadaşlar. Orta kısmında çok sayıda mitokondri olmasına rağmen diyor, neden yumurtaya ait mitokondrilerin sadece anneye ait olması söz konusudur? Yani daha doğrusu döllenmiş yumurtaya ait mitokondriler. Çünkü arkadaşlar spermin sadece baş kısmı yumurta içerisine giriyor. Diğer orta kısım ve kuyruk kısmı içeriye dahil olmuyor. Bunun için de bu cevabı bize söyleyen sadece baş kısmının içeriye girmesi, yani Ceyhan. Evet arkadaşlar, embriyonik gelişim evreleri verilmiş bize. Döllenmiş yumurtadan, zigottan morulaya kadar olan süreç. Bölünme şeklimiz mitozdur. Bölünmüş her bir hücreye blastomer adını veriyoruz. Şurada bölünmüş olan her bir hücreye. Ve son olarak bir dut görünümünde on altı otuz iki hücreden oluşan ama büyüklüğü değişmemiş olan hücre topluluğuna ise morula diyoruz. Bu yüzden cevabımız Bursa.
Embriyonik tabakalardan doku ve organların gelişmesine organogenez diyoruz. Hangi bilgiler doğrudur diyor. Gebeliğin üç, ilk üç ayında çevresel faktörlerden korunmak gerekir. Doğru bir ifade. Organlar embriyonik tabakalardan oluşur. Evet ve gen faaliyetleri, hücre hareketleri ve hücre etkileşimleriyle gerçekleşir. O yüzden cevabımız Edirne. Yedinci sorumuza bakalım. Ee, hangi sırayla gerçekleşecek verilen e, numaralandırılmış olaylar diyor. Tabii ki önce arkadaşlar mayoz bölünmeyle yumurta ve spermi oluşturmalıyız. Daha sonra döllenmeyle zigot, mitoz bölünmelerle yani hücre sayısının arttırılmasıyla embriyo ve farklılaşmalar gerçekleşerek e, fetüs e, oluşacaktır. Bu yüzden cevabımız Adana. İnsanda döllenme sonucu oluşan zigot neden iki N kromozomludur diye soruyor sorumuzda. Çünkü arkadaşlar sperm N kromozomludur, yumurta N kromozomludur. Dolayısıyla oluşan zigot iki N kromozomludur. Cevabımız Bursa. Dokuzuncu soruya bakalım. Döllenmiş yumurtadan sekiz hücreli e, yapıya gelene kadar hücre sayımızda görüyorsunuz gitgide artış meydana geliyor. Kromozom sayısı burada herhangi bir mayoz bölünme olmayacağı için e, değişmeyecek. Her bir hücredeki sitoplazma miktarı ise arkadaşlar bakın her bir hücre içeride bölündükçe daha küçük hale geliyor görüyorsunuz. O yüzden sitoplazma miktarı ise azalır. Yani cevabımız Bursa. Annenin sağlıklı bir hamilelik geçirmesi için arkadaşlar düzenli kontrolden geçmelidir diyor. Belirli haftalara denk gelecek şekilde en az dört kontrol diyoruz. Bu doğru. Fetüsün gelişimine bakarak hamilelik haftasına göre doğru, yani her şeyin düzgün gidip gitmediği kontrol edilebilir. Anneye gerekli aşılar yapılarak vitamin desteği ya da kan uyuşmazlığı ile ilgili önlemler alınabilir. Bu yüzden cevabımız Edirne. Son sorumuza bakalım arkadaşlar. Zigotun gelişim sürecinde hangileri doğrudur? Döllenmenin dördüncü haftasında kalp atışı duyabiliriz. Zigot oluşumundan sonra sekizinci haftadan sonra arkadaşlar artık embriyoya fetüs diyoruz. Doğru bir ifade. Fetüs otuz altı haftalık olduğunda doğum gerçekleşir diyor arkadaşlar. E, zorundadır diyor. otuz altı hafta tam dokuz aya tekabül ediyor biliyorsunuz. Genelde insanda gebelik dokuz ay on gün, yirmi gün kişiye göre değişen şekilde meydana gelebiliyor. Ortalama bir değer dokuz ay on gün. Dolayısıyla zorundadır ifadesini burada kullanamayız. Bu yüzden cevabımız Denizli arkadaşlar. Evet, e, üreme sistemi ve embriyolojik gelişimle ilgili M E P kazanım testlerimizi de çözdük arkadaşlar. Bir başka konuda birlikte olmak üzere. Şimdilik hoşça kalın, sağlıkla kalın.